Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle popit kutu açılımı yapacağız. İlk önce şundan başlayalım. Kameraman biraz yakın tutma. Evet, ilk popitimiz. Şöyle basalım. Arka taraftaki sesini duymak istiyorsanız şöyle bir götürelim. Gitmedi. Çok güzel arkadaşlar bunlar. Şimdi evet arkadaşlar, böyleydi. Kutusunu durduralım. Şimdi sıra kalplide. Bir dakika arkadaşlar. Kalbin sesine bakalım. Bunların hepsini geriye getirelim. Tekrardan kalbin de sesi farklı olabilir. Tabii arkadaşlar böyle götürmek zor. Burada kolay gibi gözüküyor ama zor bunları götürmek. Heh. Şimdi evet arkadaşlar, ikinci de hazır. Şöyle kameraman sen dikkatli bir şekilde bunları çekebilirsin. Ve üçüncüye geldik. Üçüncü de kare. O altıgendi. O kare. O kalp. Aha arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, bunu e, şunu birazcık şeyleri indirene kadar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, hepsini yaptık. Şimdi bu tarafına geçiyoruz. üç, iki, bir. Bunun için iyi bir abone beklerim arkadaşlar. Kameraman şunu da şöyle alalım. Oradan çekesin. Şimdi kareye geldik. İşte kare diyorum. <laughs> Yuvarlak. Daire. Arkadaşlar bu basit. Evet arkadaşlar, geldik. Bunu da hemencik.
Arkadaşlar bu Trendyol'da satılıyor. dört tane de satılıyor, üç tane de satılıyor her şekilde. Evet. altmış dört lira. on dört liraya aldığınız zaman kırk sekize çıkartıyor. Şimdi kargo bedava değil ama altmış dört T L'de kargo bedava arkadaşlar. Bir tane kalmıştı. Bunu da şöyle arkadaşlar şöyle yapalım. Şunu şuraya getirelim kareyi. Ondan sonra yuvarlağı da yanına getirelim. Büyük bir kalple getirdik bunları. Evet. Arkadaşlar. Hepsi. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.